Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda E B A'nın beşinci T Y T denemesinin matematik sorularını çözeceğiz. Şöyle öncelikle sorularımızı bir görelim. İfadelerinde boş kutuların içine çıkarma, çarpma ve bölme sembolleri hangi sırayla yerleştirilirse üç işleminin sonucu aynı sayıya eşit olur. Burada sekiz ile eksi bir var, eksi üçe eksi üç var, dokuza bir var. Şimdi burası sekiz, dokuz, bir, eksi üç, eksi üç. sekizden eksi biri çıkarırsak eksi eksi artı olur. sekiz artı birden dokuz olur. Eksi üç ile eksi üçü çarparsak yine dokuz olur. Çıkarma ve çarpmayı böl-, kullandık. Buraya bölme ya da toplama gelecek. Toplama olursa zaten toplama konulmamış şeydi. Bölme kalacak. dokuzu bire bölersek o da dokuz. üçü de eşit olmuş oluyor. Eksi çarpı bölü. Eksi çarpı bölü C şıkkı olacak. Bir spor mağazasında satılan üç ürünün fiyatı X türünden aşağıda verilmiştir. Futbol, eşofman, spor ayakkabı. Bu mağazadan alışveriş yapmak isteyen Ahmet'in para durumu ile ilgili şunlar bilinmektedir. Spor ayakkabı için Ahmet'in parası on T L eksik kalmaktadır. Spor ayakkabı olduğuna göre demek ki Ahmet'in parası beş x artı yetmiş lira, on lira eksik. Futbol topunu, eşofmanı birlikte almabilmek için Ahmet'in parası yetmektedir. O zaman bu büyük eşit futbol topuyla eşofman ne eder? yedi x eksi on. Bu mağazada eşofman futbol topundan pahalı olduğuna göre dört x eksi yirmi demek ki büyükmüş üç x artı on. X'in alabileceği değerlerin sayı doğrusu üzerinde gösterim aşağıdakilerin hangisidir? Şimdi düzenleme yapalım. üç x'i buraya atarsak x kalır büyük. Eksi yirmiyi buraya atarsak artı yirmiden x büyük otuz olacak. Burada yeter de e, neredeydi? Futbol topunu ve eşofmanı birlikte alabilmek için Ahmet'in parası yetmektedir. Ya eşit ya da büyük olması lazım. O yüzden eşitliği koyduk. beş x'i buraya atarsak iki x kalır. Eksi onu buraya atarsak seksen olur. seksen büyük eşit iki x. Her iki tarafı ikiye bölersek iki pozitif bir sayı olduğu için yön değiştirmez. X küçük eşit kırkmış. Buradan da büyük otuz vardı. O zaman otuzdan büyük kırktan da küçük eşit olacak. otuz dahil olmayacak. kırk dahil olacak. Evet, baktığımızda kırk dahil, otuz dahil değil. Bunların arasında cevap yine Ceyhan olmuş olur.
İki basamaklı A B doğal sayısının asal bölenlerin toplamı A B sembolüyle ifade ediliyor. Örneğin on dört, iki artı yedi, dokuzdur. Buna göre eşitliğini sağlayan en büyük A B doğal sayısının rakamlarının sayı değerlerinin toplamı kaçtır? sekiz, üç, beş asal sayılarımız olur arkadaşlar. üç, beşte A B doğal sayısı iki basamaklı doğal sayısının en büyük olmasını istiyoruz. Şimdi beşin katı olacağına göre iki basamaklı doksan beş olsa beş çarpı on dokuz olur. Kurtarmaz. doksan desek dokuz çarpı on, dokuz, iki, beş. üç var, beş var ama iki de var. Fazlalık oldu. seksen beş desek beşe on yedi, on yedi yok olmayacak. seksen beşe on altı olur. on altıda iki var burada. Burada beş var. üç, beş lazımdı bize. yetmiş beş alsak yirmi beş çarpı üç. Evet, buradan beş ve üç asal sayılarımız oluyor. Demek ki iki basamaklı en büyük A B doğal sayımız yetmiş beş oluyormuş. Bunun rakamlarının sayı değerleri toplamı diyor. yedi ile beşi toplarsak on iki olur. A, B, C ve D ardışık doğal sayılar olmak üzere şekildeki dört kutuya her kutuda A kare, B kare, C kare ve D kare sayılarından birisi olacak biçimde yazıldığında aşağıdaki eşitlik sağlanıyor. Mavi kutuların içine yazılan sayıların toplamı yüz olduğuna göre o zaman C kare, D karelerimiz yüz onun karesi C kare artı D kare. Sarı kutuların içine yazılan sayıların toplamı kaçtır? Bu onun karesi o zaman altı, sekiz, on üçgeni olacaktır arkadaşlar. Demek ki burası altının, burada sekizin karesi diyebiliriz. O zaman buraya altı, sekiz gelecek. Şimdi sarıları alacağız. Bunlar ardışık doğal sayılar olduğuna göre altı, sekiz demek ki bunlardan bir tanesi yedinin karesi olacak. Buraya da ya beşin ya da dokuzun karesi gelmesi lazım. E sonuç pozitif çıkacağına göre o zaman buranın da yedi, dokuz, altı, sekizden büyük olur. beş, yedi alırsak altı, sekizden küçük olur. dokuzun karesi gelmesi lazım. Bakalım kontrol edelim. dokuz, yedi gelirse burası seksen bir artı kırk dokuz. Burası eksi yüz olacak. Eşittir. yüz otuz. yüz çıkarsa otuz kalır. E burası on altı, on dört de burası otuz sağlıyor. Demek ki burası seksen bir, burası kırk dokuz. Sarı kutuların içine yazılacak sayıların toplamı da topladığımızda yüz otuz oluyormuş. Aşağıdaki tabloda A, B, C ve D pozitif tam sayılarını içeren çarpım tablosunun bazı bölümleri verilmiştir. Buna göre A artı B eksi C artı D işleminin sonucu kaçtır? Bakalım A çarpı C on ikiymiş. B çarpı D otuz.
C çarpı C. C kare dokuzmuş. Pozitif tam sayılar dediği için o zaman C üç olur. C üç olursa üç kere dört on ikiden A da dört olur. D çarpı A yirmiymiş. A çarpı D yirmi. A dört demiştik. O zaman D'miz de beş olur. A dört. D'yi beş bulduk. O zaman B altı olacak burada. Eksi. C'yi üç bulmuştuk. D'yi de beş bulmuştuk. Bunda bunun toplamı on. Bunda bunun toplamı sekiz. ondan sekiz çıktı. iki kalıyormuş. Altıncı sorumuz bir mutlak değer eşitsizlik sorusu. Bir koşu yarışmasında ilk üçe giren sporcuların koşuyu tamamlama süreleri saniye türünden aşağıda verilmiştir. Koşu süresi T ile ifade edildiğinde bu üç sporcunun koşuyu tamamlama süreleri aşağıda eşitsizliklerden hangisini sağlar? Şimdi bir on seksen beş var. Bir de on doksan bir var. Bakalım. on seksen beş bununla zaten sıfır olmuş oluyor. Şundan on seksen beş ile arasındaki farka bakalım. on beşten sekiz çıktı yedi. Burada yediden beş çıktı. iki kaldı. Burada sıfır. sıfır yirmi yediden küçük eşit olacak. Tamam. Bunu alırsak on seksen beş çıkarırsak on dörtten beş çıktı dokuz. Burada kaldı bir. onlu kaldık. on birden sekiz çıktı üç. sıfır otuz dokuz olması lazım. O zaman Adana, Bursa, Ceyhan'ı eledik. Bunlar çünkü sıfır otuz dokuzdan küçük. on doksan birlere bakalım. on doksan birden on elli sekiz çıkarırsak on birden sekiz çıktı üç. sekiz kaldı beş çıktı üç. sıfır otuz üç. Tamam. on seksen beşe bakalım. Buradaki. Ee, burada on elli sekiz daha az olduğu için zaten en fazla on otuz üç olacak. O zaman on bir yirmi dörde bakalım. on bir yirmi dörtte de yine on doksan biri çıkarırsak dörtten bir çıktı üç. Buradan bir onluk aldık. on ikiden dokuz çıktı üç. sıfır otuz üç. sıfır yirmi sekiz daha küçük olmuş oluyor. sıfır otuz üçe gitmesi lazım daha büyük. O zaman Denizli'yi de eledik. Cevap Edirne olur. En kenarlı bir düzgün çokgen içine yazılan A doğal sayısıyla oluşturulan sembol sayısını ifade etmektedir. Örnek olarak üç köşemiz var üçgenden. Küp kök üç beş, küp kök on beş olmuş oluyor. Buna göre aşağıdaki sembollerin hangisi bir tam sayı ifade etmektedir? Üçgenimiz var. İçinde üç var. Formüle göre küp kök üç çarpı üç. Bu küp kök dokuz olur. dokuz küp kökten dışarı çıkamaz. Adana'yı eledik. B'ye bakalım. Dördüncü dereceden dört çarpı dört. dört kere dört on altı. on altı iki üzeri dört. Evet, bunlar sadeleştirdiğimizde iki olarak çıkıyor. Demek ki Bursa oluyormuş.
Bir apartmanda içlerinde mektuplar bulunan birden ona kadar numaralanmış on posta kutusu ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Her kutuda en az bir mektup vardır ve kutulardaki mektup sayıları birbirinden farklıdır. Her kutudaki mektup sayısı o kutunun numarasının üç eksiğine ya da bir fazlasına eşittir. Örneğin altı numaralı kutuda üç ya da yedi mektup vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu apartmandaki sekiz numaralı kutuda beş mektup. sekizde beş mektup olduğuna göre kutularda toplam kaç mektup vardır? üç eksiği ya da bir fazlası numarasının. birin üç eksiği eksi iki olur, olmaz. O zaman bir fazlası iki. Aynısı ikinin üç eksi eksi bir olacağı için bir fazlası üç olur. üçün üç eksi sıfır. Her kutuda en az bir mektup var diyor. O zaman bir fazlası dört olacak. üçün, şey dördün üç fazlası, şey bir fazlası beş olabilir. beş, sekiz var. Olmaz. O zaman üç eksi bir olur. Kurtarıyor. beşin üç eksi iki var. O zaman bir fazlası altı. altının üç eksi üç var. Bir fazlası yedi olacak. yedinin üç eksi dört var. O zaman bir fazlası sekiz olacak. sekiz zaten vermiş. dokuzun üç eksi altı var. O zaman bir fazlası on olacak. onun üç eksi yedi var. O zaman bir fazlası on bir olacak. Evet. Toplam kaç mektup vardır? Onu soruyor. Şurası bir, iki, üç, dört, on. Burası yedi, sekiz ve altıdan yirmi bir. Burası da ne olur? yirmi bir, yirmi altı. kırk yedi, on daha elli yedi olur. A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A B gösteriminin değeri kesirin ondalık açanın tam kısmına eşittir. Örneğin otuz sekiz bölü üç, sekiz, on bir, üç nokta küsürden üç. Buna göre eşitliğini sağlayan A rakamı kaçtır? Burası elli altı arkadaşlar. elli altı bölü beş, altı daha on bir. beş nokta küsür olur. O zaman beş eşit. Şurası beş olacak. A dört bölü A artı dört bize beşi verecek. iki olsa yirmi dört bölü iki, dört daha altı, dört olur. beş olması lazım. Olmaz. üç olsa otuz dört bölü yedi. yedi kere beş otuz beş sağlamaz. otuz dört daha az. dört olsa kırk dört bölü dört, dört daha sekiz, beş nokta küsür oluyor. Demek ki C yanlış. D ve E'ye de bakalım. beş olsa elli dört bölü beş, dört daha dokuz, altı olur. Olmaz. altı olsa altmış dört bölü altı, dört daha on, altı nokta küsür yine altı oluyor. Demek ki C doğruymuş.
Derin üç basamaklı A B C doğal sayısının sağına sekiz rakamını yazarak dört basamaklı A B C sekiz doğal sayısını, Efe ise aynı sayının soluna iki rakamını yazarak dört basamaklı iki A B C doğal sayısını oluşturuyor. Derin oluşturduğu sayı Efe'nin oluşturduğu sayının üç katı olduğuna göre A B C toplamı kaçtır? A B C sekiz eşittir üç tane iki A B C imiş. Şunu arkadaşlar A B C sıfır artı sekiz şeklinde yazarsak şurası A B C'nin on ile çarpılmış hali on tane A B C artı sekiz şeklinde ayırabiliriz. Aynı şekilde birler, onlar, yüzler, binler iki bin artı A B C diye de bunu ayırırsak üç ile çarptığımızda altı bin artı üç tane A B C olur. on elmadan üç elma çıkarırsak, bunu buraya atarsak yedi tane elmamız kalır. yedi tane A B C. sekizi buraya atarsak altı binden sekiz çıkarırsak ondan sekiz çıktı iki. dokuz kaldı. dokuz kaldı. Burada da bir beşlik kaldı. Evet, her iki tarafı yediye bölersek A B C sayısını elde ederiz. Şunlar gitti. elli dokuzda yedi, sekiz kere yedi elli altı, üç kaldı. otuz dokuzda yedi kere beş otuz beş, dört kaldı. kırk ikide yedi, altı var. Demek ki A B C sayısı sekiz yüz elli altıymış. Toplamları da on üç, altı daha on dokuz olur. kırk kişilik öğrenci topluluğunda iki spor dalında çalışma yapılacaktır. bir, iki. Çalışmaya katılanların sayısı katılmayanların sayısının üç katı. Katılanlar, katılmayanlar. Bu x'e, bu üç x. Toplam kırk kişi. dört x eşittir kırk ise x eşittir on. Katılmayan on, katılan otuz. Sadece bir spor dalında çalışmaya katılanların sayısı iki dalda çalışmaya katılanların beş katıdır. Bu sefer burası şu ikisinin toplamı otuz olacak katılanlar. Buna y dersek bu bunun beş katıymış. beş y. Bunların toplamı bu sefer otuz olacak. altı y otuz ise demek ki y beşmiş. O zaman iki dalda olan beş, bir dalda olan yirmi beş. Buna göre iki dalda çalışmaya katılan öğrenci sayısı kaçtır? beş kişiymiş. on ikinci sorumuz bir mantık sorusu. Teorem, paralel iki doğruyu üçüncü bir doğru kestiğinde kesenin aynı tarafında kalan iç açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Yukarıda verilen şekle göre teoremi hipotez ve hükmü aşağıdakilerden hangisidir?
Paralellikler A, B, C oluyor. D ile E diklik bunlar. D ile E'yi eledik. İşte kalan açılarımız S üç ile T bir, S dört ile T iki. S üç ile T bir yüz seksen, S dört ile T iki toplam yüz seksen olacak. Hipotez, hipotezimiz D bir paralel D iki idi. Hükümümüz yani diğer adıyla yargımız arkadaşlar. O da içteki açıların toplamları yüz seksen olacak. Cevap Ceyhan oluyor. F R'den R'ye y eşittir fx biçimde tanımlanan fonksiyon her x gerçel sayısı için f eksi x eksi fx koşulunu sağlıyorsa f fonksiyonuna tek, f eksi x eşittir fx koşulunu sağlıyorsa f fonksiyonu çift fonksiyon denir. Burada tek çift fonksiyonları tanımlamış. Gerçek sayılar kümesi üzerine tanımlı t tek fonksiyonu ve ç çift fonksiyon için olduğuna göre değeri kaçtır diyor. Çift fonksiyonunda şu şekildeydi. Ç dört ile o zaman ç eksi dört aynı. Yani buna x dersek burası da x olacak. Tek fonksiyonda eksiyi dışarı atıyor arkadaşlar. Buradaki gibi. Bunu dışarı attığımızda eksi eksi artı olur. Yani şuna y dersek burası da artı y olmuş olacak. Eksi eksi artıdan. O zaman x artı y'miz beş. üç x eksi y on dokuz olacak. altı altı toplarsak y'ler gider. dört x eşittir yirmi dört. dörde bölersek x eşittir altı olur. X altı ise y de eksi bir olacak. Şimdi y diye ne demiştik biz? T dörde demiştik. Şimdi burada ne var elimizde bakalım. Ç eksi dört ve T eksi dört var. Ç eksi dört ile Ç dört aynı çift fonksiyonu olduğu için ona ne demiştik? X demiştik. X altı artı T eksi dört lazım. Biz T dörde y demiştik. T eksi dört eksi T dört olur. Tek fonksiyondan dolayı. Yani eksi y olacak. Dolayısıyla eksi eksi bir olur. Burası eksi eksi artı olacak. altı bir daha cevap yedi olur. Tek çift fonksiyon için fena bir soru değil. Bir dil kursuna katılan öğrencinin yaşlarına ait histogram aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Grup sayısı altıdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Grup genişliği beştir. yedi, dört arada on bir var. on birden yedi çıkarsak dört, bir eklersek beş. Aynı şekilde on altıdan on iki çıkarsak dört, bir eklersek beş. Doğru. Veri grubunun açıklığı en çok yirmi dokuzdur. En büyük otuz altı, en küçük yedi. otuz altıdan yedi çıkarırsak yirmi dokuz. Evet.
yedi on bir yaş grubundaki öğrenci sayısı en azdır. yedi on bir burası. on iki on altı. Evet, bunlar gittikçe artıyor. Bu da doğru. Demek ki E'ymiş cevap. otuz yaşındaki öğrenci sayısı şu grubumuzda on yedi yaşındaki öğrenci sayısından fazladır. Şimdi burada on yediden yirmi bire kadar, buradan da yirmi yediye otuz bire kadar olan öğrenciler var. E burada kaçı on yedi, kaçı on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Bu da aynı şekilde kaçının otuz, kaçının otuz bir, kaçının yirmi altı, kaç, şey yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz oldu. Belli değil. Net değil. O yüzden bu söylenemez. Gamze, Derya ve Ömer'in oynadığı sayı söylemece oyununun kuralları aşağıda açıklanmıştır. Oyun Gamze'nin ardışık sayılar söylemesiyle başlar. Sırasıyla Derya ve Ömer'le devam eder. Her oyuncu kendinden önceki oyuncunun söylediği en büyük sayıyı bir artırarak ardışık sayılar söyler ve bu sayılar kendinden önceki oyuncunun söylediği en küçük sayı kadardır. Şöyle diyelim o zaman: Gamze, Derya, Ömer. Tamam. Son oyuncu olan Ömer sayılarını söylediğinde birinci tur biter. Benzer biçimde Gamze, Ömer'in söylediği en büyük sayıyı bir artırarak ardışık sayılar söyler. Oyun böylece devam eder. Örneğin Gamze iki, üç, dört sayılarını söylerse oyuna başlamış olur, olsun. Ardından Derya beşten itibaren ardışık sayı yani beş ve altıyı söylemelidir. iki tane söyleyecek. Yani dörde iki eklersek altıya kadar gidecek. Son olarak Ömer yediden itibaren beş ardışık sayı söyleyeceği için altıya beş eklersek on bire kadar gidecek. Evet, böylece bir tur bitmiş oluyor. Oyuna göre Gamze dört, beş, altı sayılarını söyleyerek Gamze dört, beş, altı başlarsa Ömer'in ikinci tur sonunda söyleyeceği en büyük sayı kaç olur? Şimdi altının üzerine dört eklersek ona kadar yedi, sekiz, dokuz, on olacak. Onun üzerine en küçük olanı ekleyeceğiz. yedi eklersek on yediye kadar. Yani on birden on yediye kadar gidecek. Birinci tur bitti. İkinci tura geçiyoruz. Bu sefer on bire on yedi eklersek yirmi sekiz. on sekizden Gamze yirmi sekize kadar sayılar söyleyecek. Yazacak. Ne istiyor bizden? Ömer'in ikinci turda söyleyeceği en büyük sayı istiyor. O zaman yirmi sekize on sekiz eklersek otuz altı, kırk altı. yirmi dokuzdan kırk altıya kadar gidecek. kırk altıya yirmi dokuz eklersek altmış, yetmiş beş. Bu da kırk yediden yetmiş beşe kadar olan sayıları söyleyecek. Ömer'in ikinci turda söyleyeceği en büyük sayı yetmiş beş olacak.
Tek tip fular ve tek tip gömlek satılan bir mağazada aşağıda belirtilen iki kampanya mevcuttur. Birinci kampanya bir gömlek alan müşteriler yanında bir fular daha alırsa gömlek ve fulara etiket fiyatı üzerinden sırasıyla yüzde on ve yüzde on beş indirim uygulanacaktır. İkinci kampanya üç fular alan müşterilere her bir fular için etiket fiyatı üzerinden yüzde otuz beş indirim uygulanacaktır. Eda ve Ömer'in bu mağazadan yaptıkları alışverişlerle ilgili olarak şunlar bilinmektedir. Eda, Ömer diyelim. Eda bir gömlek ve bir fular alarak bir gömlek, bir fular birinci kampanyadan yararlanmıştır. Ömer üç fular alarak ikinci kampanyadan yararlanmıştır. Bu kampanyalar neticesinde her ikisine de T L olarak eşit miktarda indirim yapılmıştır. Eda Ömer'den yüz kırk lira fazla ödeme yapmıştır. Buna göre bir gömlek ve bir fuların etiket fiyatlarının toplamı kaç T L'dir? Şimdi gömleğe yüz x diyelim. Fulara da yüz y diyelim. O zaman burası üç yüz y olacak. Şimdi buna birinci kampanyada yüzde ona yüzde on beş gömlek fular. yüzde on indirim yaparsak on x. Buna da on beş indirim, on beş y indirim yapıyoruz. üç yüzün üzerinden yüzde otuz beş her biri için dediği için direkt üç yüz y'nin yüzde otuz beşi. Yüzler giderse üç ile otuz beşi çarparsak yetmiş, yüz beş. yüz beş y. Bu Eda'ya yapılan indirim, bu da Ömer'e yapılan indirim eşit miktardaymış. O zaman on x artı on beş y eşittir yüz beş y. Bunu buraya atarsak on x eşittir doksan y olur. Sıfırları götürürsek x eşittir dokuz y'ymiş. Eda Ömer'den yüz kırk lira fazla ödeme yapmış. Şimdi Eda on x düşersek doksan x buna verdi gömleğe. yüz y'den on beş y çıkarsak seksen beş y'de fulara verdi. Bu yüz beş y indirim yaparsak toplamdan üç yüzden iki yüz, yüz doksan beş y olur. X'i dokuz y bulmuştuk. dokuz kere dokuz seksen bir. Şurası sekiz yüz on y. seksen beş y de burası sekiz yüz doksan beş y. Evet. Pardon. Bu bundan kaç fazlaydı? yüz kırk fazla. Özür. Bunlar eşit değil. Diğerleri eşit. yüz kırk. sekiz yüz doksan beş y'den yüz doksan beş çıkarırsak yedi yüz y eşittir yüz kırkmış. Bize bir gömlek ve bir fuların etiket fiyatını soruyor. Bu bir dursun, buna geleceğim. yüz x ile yüz y'nin toplamı. X de dokuz y'ye eşitti. Bu demek ki dokuz yüz y artı yüz y daha. Yani bize bin y'yi soruyor. Soru bu. Tamam. Bunu iki tarafı yediye bölelim. yirmi. yüz y.